Merkezlerinden bir tanesi yapmak istiyoruz. İşte bu yolda e, önemli adımlardan bir tanesini bugün atacağız. Üniversitemiz içerisindeki e, yeni Teknopark pro, e, binamızın kurdelesini keseceğiz. Hemen yan tarafta daha büyük bir binamızın inşaatı bakanlığımızın destekleriyle devam ediyor. İnşallah TUSAŞ burayı bir merkez olarak kullanacak. Milli Muharip uçağımızın yazılımları Antalya'mızda yapılacak. Burada hem yerli mühendislerimiz hem de kabiliyetli yabancı mühendislerimiz gelip Antalya'da çalışacaklar. Bu manada da biraz sonra bir imza töreni gerçekleştireceğiz. Burada başlayan süreç TUSAŞ'ın bu bölgede kendine yapacağı bina ile devam edecek. Ben burada e, Antalya'daki bütün milletvekillerimize, siyasetteki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Rektörümüze çok teşekkür ediyorum. Antalya'yı sadece tarımla, turizmle değil, teknolojiyle de gündeme getiren bu işlere beraberce imza atıyorlar. İnşallah kurdelemizi keseceğiz. Bundan sonra Antalya'yı çok daha fazla turizmle, tarımla değil, teknolojiyle de gündeme getireceğiz. Biraz önce TÜBİTAK yirmi dokuzuncu e, bilim e, yarışmaları ödül törenini gerçekleştirdik. E, bu sene Antalya'mız e, dünyada geçen sene başlayan e, kızlar bilgisayar olimpiyatlarına ev sahipliği yapacak. E, biz daha fazla teknolojiyle Antalya'yı inşallah gündeme getireceğiz diyoruz ve bu temennilerle kurdelemizi kesiyoruz.
Sayın Bakanımıza konuşmaları için şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Bakanım, kurdele kesimi yapılacaktır, arz edelim efendim. Sayın Bakanımızın yanlarına Sayın TUSAŞ Genel Müdürümüz, Sayın Rektörümüz ve Antalya Teknokent Genel Müdürümüz de yer alacaklardır efendim.
Evet arkadaşlar, Ar Ge beş binamız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Ar Ge on bir binasına kadar bu vadide biz binalarımızı yapacağız. Mühendislerimizi, araştırmacılarımızı istihdam edeceğiz. Buradan e, geliştirilen teknolojiler tüm dünyaya çözüm olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah. Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli misafirler, Antalya Teknokent ve TUSAŞ arasında gerçekleşecek Milli Muharip Uçak AR-GE ve Tasarım Merkezi Alan Tahsisi imza töreni için huzurlarınızda bulunuyoruz. Savunma sanayimizin öncü kurumlarından TUSAŞ'la ülkemizin Ar-Ge ekosisteminde önemli bir yer tutan Antalya Teknokent'in sektöre örnek teşkil edecek önemli bir birlikteliğine beraber birazdan şahitlik etmiş olacağız. TUSAŞ, savunma sanayinde göz bebeği kurumlarımızdan bir tanesi.
Hürkuş'tan Atak helikopterine, Aksungur'dan Gökbey'e, savunma sanayi, uzay ve havacılık alanında tüm dünyanın konuştuğu başarılı işlerde aslında TUSAŞ'ımızın imzası var. TUSAŞ'ın yürüttüğü en önemli projelerden biri de ülkemiz için son derece kritik bir konu olan Milli Muharip Uçak Projesi. Birazdan imzalanacak sözleşmeyle bu projenin önemli bir ayağı Antalya'ya taşınmış oluyor. TUSAŞ burada kuracağı Ar-Ge merkeziyle Milli Muharip Uçak Projesi'nin tasarım ve yazılım çalışmalarını Antalya'dan yürütecek. Bildiğiniz gibi Antalya iklimiyle, turizmiyle, sosyal imkanlarıyla ülkemizin en güzide şehirlerinden bir tanesi. İşte Antalya'nın bu özelliklerini ülkemizin Ar-Ge ekosistemini güçlendirmek için de kullanmış olacağız. Başta Avrupa olmak üzere birçok ülkeden mühendis, teknisyen, bilim insanı bu projede çalışmak üzere inşallah ülkemize gelecek. Böylece Antalya'nın tüm dünyadan yazılımcılar ve mühendisler için önemli bir cazibe merkezi olmasını bekliyoruz. İçinde bulunduğumuz Antalya Teknokent, tarımdan turizme, bilişimden elektroniğe farklı alanlarda faaliyet gösteren güçlü firmalara sahip. Teknokentler performans endeksine baktığımızda Türkiye'nin en başarılı sekizinci teknokentinin Antalya Teknokent olduğunu görebiliyoruz. üç yüz altmış beş bin metrekarelik alanda yüzde yüz doluluk oranıyla yüz altmış iki firmaya ev sahipliği yapan Teknokentimizde bugüne kadar sekiz yüz Ar-Ge projesi tamamlandı. iki yüzden fazla projede halihazırda sürdürülmeye devam ediyor. Dolayısıyla Antalya Teknokent aslında oluşturduğu köklü geçmişi, konumu ve güçlü Ar-Ge ekosistemiyle TUSAŞ'a eminim ki büyük bir güç katacak. Milli Muharip Uçak Projesi inşallah Antalya'mızdan irtifa kazanacak. Ben Antalya Teknokent ve TUSAŞ arasındaki örnek işbirliğinin, tüm Türkiye'ye örnek işbirliğinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada oluşacak başarılı modelin yeni projelere kapı aralamasını temenni ediyorum. Biz Antalya Teknokent'imizi desteklemeye devam edeceğiz.
Bugün açılışını yaptığımız beşinci Ar-Ge binamızın yanında yeni binamızın inşaatı şu an hızla devam ediyor. Bakanlığımız burayı desteklemeye devam edecek. İnşallah bu imzalarla TUSAŞ burada kendi Ar-Ge merkezini ileride üniversitemize devredilmek üzere inşaatını gerçekleştirecek ve başkanımız söyledi, dört yüz mühendise burada istihdam sağlayacak. Ve Antalya Teknokent başta olmak üzere yine şehirde yaptığımız O S B'mizdeki e, Teknokentimizde ve önümüzdeki dönemde gündeme almayı planladığımız projelerle birlikte her zaman söylediğimiz gibi Antalya'yı sadece güneşin, sağlığın, turizmin, tarımın değil, inşallah teknolojinin de bir merkezi yapacağız. Antalya'mızda üretilecek katma değer buradan tüm dünyaya Allah'ın izniyle ihraç edilecek diyorum ve ben bu imzaların Antalya'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evet.
Evet. İmza törenimiz gerçekleşti. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun efendim.
Evet. Vekillerimizi de bir alalım.